Türkiye'deki gıda krizini birkaç maddede özetlesem biz neyin içindeyiz ve buradan çıkışı nasıl görüyorsun?
Türkiye'deki baş aktörlerin tamamı yabancı. Gıdamız tamamen yabancı şirketlerin elinde. Akla gelen soru şu. Bir ilaç şirketi, bir tohum ve gıda şirketi altmış altı milyar vererek neden satın almak ister? Türkiye bir buğday ülkesi. on beş bin yıldır bu topraklarda buğday var.
Yerli tohumla ilgili söylüyorsunuz ama diyorsunuz ki bizi İsrail tohumlarına mecbur bıraktılar. Hiç mi şunları şunları okumadınız gibi bir karşıt görüş. Ben senden bir Türkiye ve yerli tohum fotoğrafı isteyeceğim.
Yani tarım zehri dediğimiz şey ilaç. Adına ilaç diyorlar. Bunun adı tarım zehiri. İlaç falan değil. İnsanlara tam tersine diyorum ki uyanın. Yediğimiz içtiğimiz bizim gıda bizi zeka olarak geri zekalı bırakıyor. Kendi midene girmeyecek bir ürünü piyasaya nasıl satabiliyorsun?
Merhabalar, çok ama çok mutlu, keyifli ve rahat olduğum bir bölüm itiraf edeyim. Çünkü bu haftaki konuğum hem arkadaşım hem çok değerli bir meslektaşım. Herkes onu alkışladığında da ya bu yapılır mı Allah aşkına dediklerinde de, hatta yani buradan olmaz deyip vazgeçirmeye çalıştıklarında da nasıl doğru biliyorsa onu yapmaya, anlatmaya, söylemeye devam etti. İşte bu yüzden belki hepimiz bir arkadaş için değil de doğrudan kendimiz için sorabiliyoruz aklımızdaki, kalbimizdeki soruları. Sevgili Cem Seymen bize katılıyor. Cem hoş geldin, çok teşekkür ederim.
Duygucuğum çok teşekkürler. Yani girizgah için de ayrıca teşekkürler.
Cem Bey, bizim bir arkadaşa lazım diyerek sana en çok ne soruyorlar?
<laughs> Bir kez bana en çok ne zaman Tarım Bakanı olacaksın diye soruyorlar. Yani yani Tarım Bakanı olmamı istemelerinin temel sebebi, yani galiba e, gıda krizinin tam ortasındayız gerçekten ve toplum nihayet bunu anladı.
Güzel soru ama.
Yani biz o kadar hoyratça yaşayan bir e, ülkeyiz ki, yani bizim için paramız var, dünyanın her yerinden istediğimizi alırız kültürü çok çabuk içimize yerleşmişti ve biz bu zenginliği, sanal zenginliği toplum olarak çok çabuk gerçekmiş gibi algıladık. Yani siyaset hayal satar. Siyaset insanların duymak istediklerini söylemeye çalışır. Siyaset insanların gerçekleşeceğini düşünmedikleri ama gerçekleşme şansının olabileceğini düşündüğü her şeyi satın alması için bir aracıdır. Dolayısıyla bizim siyaset, yani yıllardan beri, ben çünkü siyasetçi bir babanın çocuğuyum. Dolayısıyla siyasetin içinde büyüdüm küçüklüğümden beri. Siyasetten anladığım şu: eldeki ürünü en iyi satan, en çok hayal kurduran bu ülkede parsayı topluyor. Yani gerçek anlamda sorunlara çözüm getirecek bir siyasi doktrinimiz bizim hiçbir zaman olmadı. Yani ben tarım, gıda, susuzluk ve en çok da yani köylerin mesela mahalle ilan edilmesi gibi sorunların üstüne durup Bakın sonumuz iyi değil diye bağırmaya başladığımda aslında kendim de değişiyordum. Aslında gazeteciliğim de değişiyordu. Ülkeye bakış açım da değişiyordu. Kendi hayatımı temel dinamikleri de değişti. Ve insanın hayatında bir misyon bulabilmesi çok kıymetli bir şey Duygu. Yani ne demek istediğimi anlatabildim sana biliyorum. Ee, kendine ait bir yol çizebilmesi, bu yolun kesinlikle doğru olduğuna inanması, hamaset yapmadan, tribünlere oynamadan, hayatın seni nereye getireceği konusunda bir plan yapmadan dosdoğru bildiğini uyarmak ve bağıra çağıra söylemek gazeteciliğin en keyifli tarafı. Dünyaya milyonlarca kez gelsem yine gazeteci olurum.
Başlarken çok kıymetli bir şey söyledin. Bir gıda krizinin, üstelik çok da ağır bir krizin biz ortasındayız ve aslında farkındalığımız da artıyor dedin. Şu an globaldekini de ayrıca merak ediyorum ama Türkiye'deki gıda krizini böyle birkaç maddede özetlesem biz neyin içindeyiz ve buradan çıkışı nasıl görüyorsun?
Ee, geçenlerde bir toplantıdaydım. Ee, o örneği vereyim sana. Ee, o toplantıda e, Türkiye'deki genel olarak tarım, hayvancılık politikalarını ama e, yani bağımsız bir gıda politikasının oluşturulması çerçevesinde düşüncelerin olduğu bir platformda aslında. Çevreme bir baktım, e, katılımcılara baktım, konuşmacılara baktım. Küresel şirketlerin temsilcileri. Yani Türkiye'deki baş aktörlerin tamamı yabancı. Gıdamız tamamen yabancı şirketlerin elinde. Yani patates tohumunun yüzde yüzünün yabancı tohum olduğunu kimse bilmiyor. Büyük bir tehlike. Şeker pancarı tohumunun yüzde yüzünün yabancı tohum olduğunu kimse bilmiyor. bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye kendi şeker pancarını üretiyordu. Şeker bak Duygu. Her eve giren stratejik bir ürün. Şeker için Amerika'da hükümetler değişiyor. Tarım bakanları gidiyor geliyor. Yani şeker muazzam bir stratejik ürün. Yani sen bunu yabancı bir şirketin tekeline nasıl devredebilirsin? Ama küresel politikalardı, işte şeydi filan. Dünyanın işte Dünya Ticaret Örgütü'nün politikalarıydı filan. Bak şeker fiyatı Türkiye'de hala belirlenmemiş durumda. Açıkça diyor ki hükümet, ekme kardeşim diyor. Yüzde yüzü yabancı. Gıda krizi dediğimiz şu. Bak e, hatırla, pandemi ne kadar büyük bir tehlike e, ortaya, yani pandeminin ne kadar büyük bir korkunç tehlike olduğunu anladığımızda ülkeler hemen gıda ile ilgili kararlar aldılar. Rusya en çok bizim buğday aldığımız ülke. Buğdayımızın tamamını Rusya ve Ukrayna'dan alıyoruz. Putin çıktı açıklama yaptı. Bir daha buğday ithalat, ihracatı yok dedi. Pandeminin ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Kendi halkımızı doyurmamız lazım dedi.
Bize lazım dedi. Aynen öyle.
Biz buğday ithal ediyoruz. Türkiye bir buğday ülkesi. Göbekli Tepe'den anladık ki on beş bin yıldır bu topraklarda buğday var. Buğday tohumu var. Yerleşik tarım var.
Rusya'dan buğday ithal etmesi Türkiye'nin büyük bir utanç. Utanç. Ben bunu söylediğimde hep böyle karşı muhalifler diyelim. Kardeşim Cem Seymen sen saçmalıyorsun diyorlar. Biz makarna ihracatı yapıyoruz. Dünyanın makarnasını biz satıyoruz. Tabii ki buğday ithal edeceğiz. Makarna yapıyoruz çünkü. Basit bir soru. Makarna yaptığın buğdayı neden Türkiye'de yetiştirmiyorsun? Ve e, İtalya ile yarışacaksan makarna üretiminde. Niçin Bulgaristan'dan ve efendim durum buğdayı var bizde yetişmiyor. Neden? Durum buğdayı sert iklim buğdayı. E, Erzurum kar var, kış var, en sert soğuk var. Hakkari, Siirt, Yozgat, Nevşehir, Kayseri. Buralar kışın en sert yaşandığı. Kars. İnanılmaz bir şey. Tek bir gram durum buğdayı üretmiyoruz. Sebep? E buğday ekmek, buğday açlık. Bak en ufak bir krizde ülkeler gıda zincirlerini kapatıyorlar.
O kapıyı kapatıyor. Tabii ki. İlk orayı kapatıyorlar hatta.
İlk orayı kapatıyorlar. İkincisi, Türkiye su ağı kaynakları bakımından fakir. Yok su kaynağımız. Yani temiz suyumuz yok. İçecek suyumuz yok. Dünyada bu kadar çok vahşi tarım sulamasının yapıldığı bir ülke yok. Korkunç bir şey. Yani veriyorlar tarlaya suyu, okyanuslar kadar su akıyor. Ya Türkiye'de su yok. Su kaynaklarımız bitecek. Böyle bir şey olmaz. Ne bir denetim var, ne bir tarım politikası var, ne bir ithalat politikası var. Tamamen e, e, ihra, e, ihracat politikası var. Tamamen ithalata bağlı. Tamamen Ar Ge geliştirmeyelim. Para yatırmayalım. Teknolojiye güvenmeyelim. Ya nasıl olsa İHA'larımız, SİHA'larımız var. Tohumumuz olmasa da olur.
Bu tohum meselesini ayrıca sormak istiyorum. Şimdi e, özellikle ata tohumu benim hassas olduğum ama senin kendini vakfettiğin konulardan bir tanesi. Şöyle bir yorum okudum. Yahu Cem Bey, e, aslında bir yorum ama sana seslenir gibi yazmışlar. Yahu Cem Bey, yerli tohumla ilgili söylüyorsunuz ama hani sürekli diyorsunuz ki bizi İsrail tohumlarına mecbur bıraktılar ama yani hiç mi şunları şunları okumadınız gibi bir karşıt görüş. Şimdi ben senden bir Türkiye ve yerli tohum fotoğrafı isteyeceğim. Bu fotoğrafı çeksen nasıl anlatırsın bize?
Kafa karışıklığı meselesini çok güzel kullanarak oynuyor. Tohumcular Birliği de bununla oynuyor. Beni suçlarken şunu söylüyorlar. Yo, biz yerli tohum üretiyoruz. Doğru. Türkiye'de yerli tohum üretiliyor. Ben diyorum ki anayı üretelim, babayı üretelim. Baba bir yerden, ana bir yerden gelemez. Ben diyorum ki Türkiye'de tohum üretiyoruz demek, Türkiye'de Toyota üretiyoruz. Evet üretiyoruz. Türkiye'de araba üretiliyor. Ama Toyota'yı sahiplenen ülke Türkiye mi, Japonya mı? Toyota bir Türkiye markası mı, Japon markası mı? Bunun katma değerini kim yiyor? Türkiye mi, Japonya mı? Bu aracın Türkiye'de üretilmesinin temel sebebi ne? Ucuz. İşçilik ucuz.
Türkiye'de üretiliyor. Her şey daha maliyetsiz. Japonya'da getiriyor, sen de üretiyor. Diyorum ki yerel, yerli tohum değil, yerel tohum. Bak terminoloji bile farklı. Diyorum ki bir tohumun, yani mesela patates tohumu yüzde yüzü yabancı. Patatesin ıslahı Türkiye'de yapılmamış. Atatürk bunu yapmak için girişim başlatmış. Atatürk Orman Çiftliği'nde yurt dışından genetikçileri getirmiş, işte ziraat mühendislerini, gıda mühendislerini getirmiş ve çalışın demiş. Yani Türkiye'yi doyuracak temel gıdalar üstünde Atatürk Orman Çiftliği'nde bir ıslah merkezi kurulmuş. Yok bu ıslah merkezi artık. Hiçbir yerde yok. Hiçbir şekilde ülkede yok. Yani ıslah merkezleri yok. Şimdi bunların genetiğini, yani anayı ve babayı, donörü, verimli donörü bulmuş. İsrail, İngiltere, Fransa, Almanya, hangi ülkelerse ve bunlar oraya bayrağı dikmiş. Ben buldum diyor. Sana royalty adı altında izin veriyor. Royalty ne? Sen mesela e, Türkiye'de patlıcan tohumu üreteceksin. Bu diyelim ki işte Pioneer şirketinin veya Bayer şirketinin. Bayer, Amerika'nın en büyük gıda ve tarım şirketi Monsanto'yu tam altmış altı milyar beş yüz milyon dolar vererek satın aldı. Dünyada böyle bir büyük satın alma yok. Dehşet bir şey. Akla gelen soru şu. Bir ilaç şirketi, bir tohum ve gıda şirketini altmış altı milyar vererek neden satın almak ister? Neden? Niye bu kadar iç içe geçmiştir gıdayla ilaç? Yoksa gerçekten birileri bizi zehirleyip ondan sonra tedavi mi ediyor? Ya da bizim aklımızla, zihnimizle, zekamızla oynayan yiyecekler özellikle mi piyasaya sürülüyor? Konuyu dağıtmadan şöyle söyleyeyim. Royalty dediğimiz şey, yani patlıcan tohumunu hangi ülke üretiyorsa diyelim ki. Diyor ki Türkiye, sen üretmek mi istiyorsun? Ve halkına da bunlar yerli tohum mu demek istiyorsun? Yerli başka, yerel başka. Kelimeyle oynuyorlar. Yerli tohum diyorlar. Neden? Türkiye'de üretiliyor. Doğru, Türkiye'de üretiliyor. Bana ait değil. Ham maddesi, zekası, mikroçipi, içindeki insan bilimi bana ait değil. Ama bu diyor ki mesela onu üreten firma, hmm, diyor Türkiye'nin yağış rejimine bakayım diyor.
Hı hı.
Yağış rejimi bundan sonraki beş sene içinde kuraklık gösteriyor bana diyor. Veyahut havadaki nem oranı artacak diyor. Veyahut Ege bölgesinde fırtınalar çok artmaya başladı. Ya da Karadeniz bölgesindeki kışlar daha az sert geçecek, ılıman bir şey. Ona göre tohum üretiyor. Hmm. Bir de zeka, zeka o kadar güçlü ki bu tohumu verdikten sonra eğer kullandığı, yanında kullanmak zorunda olduğun ilacı atmazsan, Yani tarım zehri dediğimiz şey ilaç. Adına ilaç diyorlar. Bunun adı tarım zehiri. İlaç falan değil.
Aynen öyle.
Çünkü zehiri attığın an tüm ekosistemi öldürüyor. Yani onunla birlikte solucan, karınca ölemez. Oradaki kokarca ölemez. Kirpi ölemez. Böcek ölemez. Akrep ölemez. Bu ekosistemin birbirine bağlı olduğu zincirde herkes bir şeylere yardım ediyor. Şimdi akrebi öldürdüğün zaman, sineği öldürdüğün zaman, arıyı öldürdüğün zaman ya da sivrisineği öldürdüğün zaman bir hastalığa neden olacak bir bakteri, bir virüs, bir mantar orada ürüyor. Bu şirketlere koşuyorsun. Diyorsun ki bayiye. Aman Allah'ım diyorsun, böyle bir hastalık hiç yoktu. Babam da yoktu, atam da yoktu, dedem de yoktu. Hiç problem değil. Elimde gördüğünüz bu ilaç ona özel üretiyor ve sana veriyor. Bunu planlıyor önceden. Ben de diyorum ki burada tam bağımsızlık kazanalım. Diyorum ki milyarlarca dolarlık devletin arkasında olduğu bir ıslah merkezi kuracağız.
Mümkün mü Cem?
Bak mesela şöyle bir hedef. yirmi milyon milyar dolarlık bir bütçe. Gıda özgürlük bütçesi adını da koyuyorum. Ve beni besleyecek, beni aç bırakmayacak temel gıda maddelerini ilk on sene içinde tek bir yabancı ana baba ithalatı yapmadan, yani royalty ödemeden, royalty şöyle oluyor. Mesela Bayer diyor ki sana, aa diyor ben, ben tohumun Türkiye'de üretmesine izin veriyorum. Tamam. Bunun karşılığında bana komisyon vereceksin. Adı royalty. Bundan kimse bahsetmiyor. Hele Türkiye'deki Tohumcular Birliği hiç bahsetmiyor. Benden nefret ederler. Çünkü beni en çok kardeşim sen ziraatçı değilsin diyorlar. Gıda mühendisi değilsin. Sen sadece böyle bir hayal aleminde yüzen bir adamsın. Türkiye'de biz üretiyoruz. Sen insanlara yanlış bilgi veriyorsun. Hayır. İnsanlara tam tersine diyorum ki uyanın. Yediğimiz içtiğimiz bizim gıda bizi zeka olarak geri zekalı bırakıyor. Bunu planlıyorlar.
Ayrıca hasta ediyor.
Düşünme yeteneğimizi kaybediyoruz. Doğruyla yanlışı ayırt etme ee, bizim pratiğimiz ortadan kalkıyor. Hasta oluyoruz. Bağışıklık sistemimiz düşüyor. Doğurganlığımız düşüyor. Cinsel gücümüz azalıyor filan falan, liste uzar gider. Onun karşılığında da ya hep söylüyoruz. Fransa'daki toplam e, ultrason cihazının on iki katı nasıl İstanbul'da olabilir ya? Toplam Fransa'daki ultrason cihazı. Başını ağrıyor mesela, doktora gidiyorsun, seni hemen görüntülemeye alıyor. Neden? Sebep ne? Hemen ilaç verelim. Hemen makineye sokalım. Hemen kanser olsun. Ne olacak? Önemli değil. Akıllı ilaçlar var artık. Kanserleri de tedavi ediyor.
Ben bu değişim yolculuğunun tam kritik eşiğinde seninle aynı haber merkezinde çalışıyordum ve bir gün sen henüz ikinci bölümünü çektiğin programının <laughs> ikinci olduğunu da hatırlıyorum. Ee, böyle kurgu masasında işte değişikliklere karar veriyorsunuz. Bir son kontrolden geçiyor ve gerçekten e, konu kabaktı değerli izleyiciler. Yani bölüm kabak üzerineydi ve o kadar tutkuyla onun başında e, çalışıyorlardı ki bir ekip ve Cem, tabii orası öyle olsun, şunu böyle.
Dedim ki yani içimden arkadaşlar kabak, sakin olun. Hani kabağı hakir gördüğümden değil ama sonra o bir e, tutku haline geldi.
Doğru. Doğru. Yok yok. Kabaktı konu, doğru.
Yalnızca sizin ekip ve senin için değil, izleyen herkes için.
Ya cehaletimi fark ettim Duygu.
Estağfurullah ama şimdi şunu soracağım, çok merak ediyorum.
Ya müthiş bir cahillik varmış bende.
Sen o değiştiğin yolculuğu anlat ama bana şunu da anlat. Az önce bir sorunun cevabı olarak bana üç ayrı, üç büyük sektörden, sektör devinden bahsettin. Bu yolculuğun yalnız bir yolculuk değil mi?
Çok. Ben hiçbir şey başaramam. Ben sadece farkındalık yaratmak için okyanusta küçücük bir damlanın sesi olabilirim. Küçücük bir damlanın sesi. Şimdi e, fikirler ölmüyor ama. Bu bir büyük bir fikir. Bu, bu bir idea. Bu, bu, bu e, benden sonraki e, bir vatansever mutlaka sahip çıkacaktır. Çünkü Türkiye en çok gıdayla sarmalanmış. Çevremizdeki e, tüm bu bahsettiğim küresel şirketlerin tamamı bizim dostumuz değil. Bizim üstümüzden para kazanıyorlar. Ve biz de üniversitelerimizi çalıştırmadığımız için, ödenek ayırmadığımız için, bilim insanlarına kıymet vermediğimiz için, bilimi önemsemediğimiz için, ya nasıl olsa birileri üretirken ben bu tohumu veririm alırım. Halkımız da öyle. Yani çiftçimiz de öyle.
Doğru.
Çiftçiye ben istediğim kadar anlatayım. İkna edemem, olmaz. Ne anlatıyorsun sen kardeş der. Ben kaç kilo alacağım verim der. Peki kaç kilo alacağım verim de ne kadar şey atıyorsun üstüne? İlaç. Ne kadar kimyasal gübre atıyorsun? Bak susuzluk diyorum. Konya gibi bir yerde. Yani sen Konya'ya gelmiş miydin? Beraberdik galiba. üç yüz elli metreden su çıkıyor. kırk metreden çıkan su. Sadece bundan on beş yıl önce yirmi beş metreden çıkan su şu anda üç yüz elli metreden çıkıyor. Neredeyse yer kabuğunu deleceğiz. Su yok. Yok. Yeraltı suları çekilmiş. Yani böyle bir ortamda benim kendimi ata tohumu diye pazarlamam hiçbir sonuç aldırmaz. Ama şunu bana şu duyguyu hissettirir. Abluka halindeyiz. Küresel şirketler tarafından çevrelenmişiz. Bunu yıkacak ve kıracak mutlaka üniversiteler, sivil toplum kuruluşları çıkacaktır. Hukuk geldiğinde Türkiye'ye. Çünkü hukuksuzluktan da doğan bir boşluk var. Hukuksuzluk denetimsizlik demek. Yani tarlalarda üretilen her türlü ürünün ne kadar ilaçlandığını bilmiyoruz. Sen bitkinin öz suyuna giren kimyasalın senin vücudunda ne yaptığını bilemiyorsun. Çünkü zaten çiftçi şöyle bir çizgi çekiyor. Binlerce seraya girmişimdir. Seranın bir kısmı bir çizgi var. Bir kurdele kırmızı. Yani günlerce, aylarca o kırmızı kurdele e, metaforu aklımdan gitmedi. Kırmızı çizginin şu tarafı, kurdelenin şu tarafı ilaçsız, kendisine ürettiği.
Şu tarafı hale verdiği. Sorum şu. Kendi midene girmeyecek bir ürünü piyasaya nasıl satabiliyorsun?
Nasıl satabilirim?
Ahlak. Karşında ne diyor? Düzen böyle diyor. Ne yapayım diyor. Avrupa Birliği'nin neredeyse otuz katı kimyasal zehir atılıyor. Çünkü neden? Su yok. Su olmadığı için toprak ölü. Toprağı ölü. Yani kalp krizi geçirmekte olan bir hastayı düşün. Sen ona sürekli masaj yapmak zorundasın. Kimyasal gübre atmak böyle bir şey. Sen onu canlandırıyorsun. Üstüne bir de ilaç veriyorsun. <gasps> Diye diriliyor. Toprak canlı bir şey çünkü. Yani yaşıyor. Senin benim gibi nefes alıyor. Orada organizmalar var. O organizmaları o kadar e, ilacı attığında, kimyasalı attığında öldürüyorsun. Toprağın yaşam şansı yok. O domatesi sana temiz getirebilme, sunabilme şansı yok. Ben diyorum ki toprağa özgürlük getirmek zorundayız. Bu da şu olabilir. Kendi tohumlarımızı, on beş yıl önce olan tohumlarımızı kendimiz yeniden hayata döndürmek zorundayız. Onun için bu köylerde yapılan tohum takas şenlikleri çok kıymetli.
Şenlikleri ben de çok destekliyorum.
Bir avuç insan yani muazzam bir istek ve şevkle tohumlarını değiştiriyor. Yani Kars'taki tohum Edirne'ye gidiyor. Düşünsene, şahane bir şey değil mi ya?
Yakın zamanda aldığım en kıymetli hediyelerden biri böyle küçük küçük tüplerde e, iki tane, üç tane tohum hediye ettiler. Dedim ki muazzam bir hediye. Uzun zamandır bu kadar kıymetli bir hediye almamıştım. Peki bir sorum daha Cem. Şimdi bir taraftan çok yalnız bir yolculuk, diğer taraftan da e, herkesin aslında seni yanında görmek istediği, e, bu sayede kendini de e, rasyonelize etmek istediği bir yolculuk. Bu anlamda da bir gazeteci olarak sorumluluğumuz zaten büyük ama senin artı bir yükün olduğunu düşünüyorum. Hiç pişmanlığın var mı?
Ee, şeyde mi? E, pişmanlığın derken gazetecilikte mi?
Ee, özellikle bu çıktığın tarım politikaları ile ilgili yolculukta ya Duygu evet böyle bir şey, e, şunu destekledim ama bu doğru değilmiş dediğim bir şey var mı?
Duygu şöyle şimdi, yani benim tercih ettiğim, ben eleştirel gazetecilik yapan, bunu bunu yapmayı tercih etmiş birisiyim. Sürekli yumurtaların üstünde yürüyoruz. Bizler böyle yaşıyoruz. Halbuki bizler vatanseveriz. Ülkemiz için, geleceğimiz için. Benim çocuğum bile yok. Neyin geleceğini şey yapabilirim ki? Benim parayla, pulla hiç işim yok. Ben yani yüz elli milyar dolarım olsa bankada, ben bir Bill Gates olsam, yaşamımda gram şey değişmez. Ne kırk metrelik tekne alırım. Sıkılıyorum tekneden. Mümkün değil. Yani ne uçak alırım. Uçağı binmem çünkü yani çok saçma. Yani o şeyin bir heyecanı var ya. Uçağı kaçırmanın bir heyecanı var. Harika bir şey. Ne böyle mesela bakıyorum şeye, Bodrum'a gidiyorum. Yani o beş milyon euroluk, altı milyon euroluk dehşet. Ya Bodrum'un ruhuna ters. Sen altı milyon euroluk süper lüks bir evde yaşarken hiç mi Bodrumluluk nedir hissetmiyorsun? Hiç mi Halikarnas balıkçısı okumadın ya? Bu kadar lüks bir yerde nasıl yaşayabilirsin? Orası bir balıkçı köyü ya. Harikulade bir yer. Bu duyguyu bile yaşamadan Bodrum'dan ayrılan onca zengine bakıyorum.
Ve açıyorum. Bu duyguları yaşayamıyor. Mesela ne değişir ki bizim hayatımızda? Bundan sonra hayatımız ancak şöyle olabilir. Ne kadar fark yaratarak ilerleyeceğiz? Yürüdüğümüz yerde ne kadar iz bırakacağız? Arkana dönüp baktığında böyle bir rüzgar yalayıp o izi silmiyorsa ve bunun süresi uzuyorsa şahane.
Geçmiş mi?
Herkes senin yanında yer almak istiyor diyorsun. Çünkü herkesin olmak istediği, söylemek istediği her şeyin sözcüsü oluyorsun. Benim görevim de o, senin görevin de o. Niye üç ay e, deprem bölgesinde geçiresin? Yani bunun duygusal ağırlığı ne? Ben de sana sorayım Duygu. Yani bu duygusal ağırlığı yani göze alıp gidiyorsun. Aylarca belki yıllarca zihninden silinmeyecek acılara tanıklık ediyorsun. Dimdik duruyorsun. Ee, ve geldiğinde yine kendi kendini şifalandırmakla günlerini geçiriyorsun. Ağır yükler bunlar hepimizin hayatında. Ama hayat zaten böyle bir şey. Hayat hiçbir zaman şey değil ki. Yani karmaşık. Çok karmaşık. Karmaşıklaştıkça da güzel. Sorunları çöze çöze ilerliyoruz.
Bir bu kadar daha sorun var ve eminim e, izleyenler de yazacaktır ve bana bana hayır kızacaklardır e, şey için ya ama bunu niye sormadınız diye.
Kısa cevap vereceğim söz.
O yüzden belki bir programın daha sözünü alabilirim. Fakat çok sevdiğim bir soru var. Duygucuğum iyi sordun, güzel sordun ama ben olsam.
Duygu kes. Orada e, sana bir parantez açayım.
Heh. Evet.
Aklıma ne geldi? E, ben olsam dedin. Onu unutma.
Evet.
Neye güveniyorsun dedi. Bak ben yıllar önce Semiha Berksoy'la Amerika'da, New York'ta karşılaştım. Ben e, Kültür Bakanlığı Semiha Berksoy'u e, bir hafta boyunca ağırlamam için beni görevlendirdi. Ben onun mihmandarlığını yaptım.
O zaman gazeteci misin?
O zaman şeyde çalışıyorum. E, Türk Konsolosluğu'nda çalışıyorum. Ben altı yıl Türkiye'de, Türkiye Konsolosluğu'nda çalıştım New York'ta. Semiha Berksoy muazzam bir, e, bir, bir efsane. Kendisi sanat heykeli gibi geldi. Dehşet bir kadın. Neler öğrendim yani. Bu enerjinizi neye borçlusunuz? Hala nasıl bu kadar umutla bakıyorsunuz yaşama dediğimde doksan yaşında. Evladım ben do sesini verdim, ölümü yendim dedi.
Oo.
Bu yaşta do sesi çıkarmanın ne kadar zor olduğunu okuyarak öğrenmek zorunda kaldım. O kadar cahilmişim bak. Ama bu lafın ağırlığı altında paramparça oldum. Evladım do sesini verdim, ölümü yendim. Asla bırakmayacaksın dedi. Hiç unutmam bunu. Kaç tane Semiha Berksoy vardır Türkiye'de ya? Bir yerlerde düşünsene. Yani ülkeye bak. Zekaları, yetenekleri alıyor, yurt dışına yolluyor. En iyi şekilde eğitim alsın gelsin diye.
O soru aslında şöyle. Duygucuğum iyi sordun, güzel sordun ama yıllar sonra Cem Seymen'i de bulmuşsun. Ben olsaydım Cem'i bulmuşken Cem'e mutlaka şunu sorardım desen ne sorarsın?
Niye evlenmedin Cem Seymen?
<laughs> Yalnız şunu söylemedim, cevabı da senin vermen gerekiyor.
<laughs>
<laughs>
Aşk çok güzel bir şey. Yani e, beraber bir hayat paylaşmak birisiyle muhteşem bir şey. Ee, ama kendinden de daha büyük tutkuların olan, içine sığdıramadığın büyük şeyler var. Büyük duygular, büyük idealler, büyük koşturmacılar, büyük şeyler. Ee, herhalde haksızlığa uğratır, mutsuz ederim diye düşündüm herhalde. Genellikle evliliklerde ya çiftler birbirlerine nefes alacak alan tanımıyor bence.
Bırakmıyorlar.
Yani vallahi gerçekten. Çünkü neden? Bizim eğitim tarzımızla, yetiştirme biçimimizle de öyle. Aile e, kültürümüz de öyle. Yani hobilerimiz yok. Yani kişisel olarak kendimizi geliştirmek istediğimiz alanlar yok. Ee, kişisel olarak, bireysel olarak kendimizi tanımamız gereken yeteneklerimizi, becerilerimizi, hoşlandığımız şeylerin kendimizi yükselteceğimiz, ruhumuzu yükselteceğimiz alanlarda uğraşacağımız meşgaleler yok. Dolayısıyla birbirimize yapışıyoruz. Halbuki bir birey olarak da başarmak istediğin, yapmak istediğin çok şey vardır. Tek başına var olabilmek, ben olabilmek. Yani majority of one diye bir kavram vardır hani. Yani çoğunluğun içinde teklik. Sen çoğunluğa karşı teksin ama en az onun kadar güçlüsün. Bu, bu güzel bir duygudur. Bizde bu yok. Bizde hep kenetlenme, hep ikili olma, üçlü olma, beşli olma, onlu olma. Birey yok. Bizde o kültürde yok. Onun için tek başına var olabilmek, önce onu bulabilmek çok önemli. Gençlere hep onu söylüyorum. Yani okulda da. Önce kendinizi tanıyın. Kendinizi ne istemediğinize karar verin. Hayatta en çok istemediğin şey ne? Ne olmak istemiyorsun, ne yapmak istemiyorsun?
Sonra gerisi geliyor mu?
Sonra gerisi geliyor.
Cem, iyi ki varsın, hep var ol.
Sen de öyle.
Bu ısrarla yürüdüğün, çoğunluğun içinde tek kalma pahasına yürüdüğün yolunda hep açık aydınlık olsun ve hep yol arkadaşların olsun.
Sağ ol, senin de. Ee, şimdi o kadar zekisin, e, o kadar e, donanımlı birisin ve yani bence duygusal anlamda da o kadar güçlü birisin ki e, zaten bu masalar senin gibi insanlara da dar. Dolayısıyla yolumuz nasıl olsa kesişir. Nasıl olsa istediğimiz, özlediğimiz, hayal ettiğimiz, bizi mutlu edecek ülkenin bir kenarından tutunacağımız zamanlar gelir. Bence çok da uzak değil.
O zaman o günlere bugünden selam gönderelim.